<laughs> Yine merhabalar efendim. <laughs> Pembe giyerim pembe, pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Tabii ki sevdiğim kim olabilir? Siz sayın seyirciler. Evet efendim, ee, uzun zaman, e, bayağı uzun zaman geçti. E, Son Yeşilçamlı'ya bir süre ara verdim. Ama e, arkadaşlarımdan gelen baskı üzerine e, tekrar Son Yeşilçamlı'ya döndüm. Bu arada e, Şefik Künefe dizisi devam edecek. Onun çekimleri de devam ediyor. E, konu bugünkü konum e, Yaman Tüzcet ve sevgili Sıdıka'dan tanıdığımız, Sıdıka dizisinden tanıdığımız Hakan Tanfer. Benim hayatta mesleki olarak sadece çok dostum oldu ama mesleki olarak iki tane sevdiğim arkadaşım oldu. Biri abim, biri arkadaşım, kankam. Yaman Tüzcet ve kankam Hakan Tanfer. İkisini harmanlayıp ortak bir şey yapacağım. Yaman abi. Yaman abi, Yaman Tüzcet. Ee, hatırlamayabilirsiniz fakat e, onun da birçok dizisi vardı ki Kemal Sunal'ın Sosyete Şaban filminde e, dans hocası oynadı. E, efendim, e, niçin tanımıyorsunuz? E, çünkü uzun yıllar yurt dışında e, çalıştı, sirklerde çalıştı. Ruhu maceracı olan bir adam. Aslında Müjdat Gezen'den başlamak lazım. Bunlar benim de aynı okulda okudum. İstanbul Belediye Konservatuarı öğrencileri ama bizim abilerimiz, dedelerimiz hatta. Müjdat Gezen, Savaş Dinçel e, ve Yaman Tüzcet arkadaşlar. Hatta o dönem Ali Poyrazoğlu da var. Aynı okulda, yani çeşitli sınıflarda. Hepsi tiyatro öğrencisi. E, fakat e, bu üçü e, Yaman, Müjdat, Savaş, Savaş Dinçer, yani çok e, meşhur aktör o da şehir tiyatrosundan. E, gerçek kankalar ve bunlar çocukluk arkadaşı. E, Yaman Tüzcet'in bir kitabı var. Bir artistin anıları diye. O kitabı da edinin bir yerden. Bu ismi unutmayın, çok önemli. Orada gerçek hikayelerini yazıyor. Müjdat'la beraber ilk tiyatrolarını kuruyorlar. Tiyatro Çaba mı nedir? Öyle bir şey. Sonra Müjdat'ı buluyorlar. Müjdat'ı da tiyat- tiyatroya transfer ediyorlar. Amatör tarzda ama o dönem Aksaray Fatih çevresi sadece bunlarla dolu. Metin Akpınar orada, bilmem ne orada. Müthiş tiyatrolar yapıyorlar efendim. Ee, biz hep onların şakalarıyla, onların hikayeleriyle e, büyüdük konservatuarda. Gerçekten çok fırlamalar. İşte Hamlet oynanıyor. Bunlar Rumeli Hisarı'nda açık hava tiyatrosunda yukarıdan aşağı top arabasını yuvarlıyorlar sahnede Hamlet varken falan. O kadar fırlama oyuncular. Sonra hepsi tiyatrodan kovuluyor falan. Hatta konservatuardan da kovulmuşlukları var.
E, bırakın onu, liselerden kovuluyorlar. Yani hiçbiri aynı liseden mezun olmuyor. üç dört lise değiştirmişler. Neyse, onlar onların anları. E, ben orada sadece kulak e, misafiriyim diyelim. Yaman abi, ben ilk babamla İzmir Fuarı'nda bir sirkte e, sirk seyrederken bir sunucu, Türk sunucu enteresan geldi bana. Böyle çok güzel sunuyor sirki, köpek maçlarını anlatıyor. İşte çeşitli şeyleri çok güzel anlatıyor. Arada palyaço gibi. Yıllar sonra onun Yaman Tüzcet olduğunu öğrendim. Ve hep duyarız Yaman kimdi, Yaman kimdi. Aa, karşılanınca evet o dedim, sen miydin o? Evet ben de moruk dedi. Bana moruk derdi nedense. <laughs> Ondan sonra Yaman abiyle bir anda böyle şeyimiz tuttu. Ee, ne derler? Kan grubu diyelim, ruh diyelim. Ondan sonra Yaman abi dedi ki Osman dedi bir şey yapacağım dedi. Fatoş'la Abdi T R T'de bir diziye başladık. Çok tuttu. Sonra Yaman abi beni gazino sahnelerine attı. Bir gazino serüvenim de oldu. İşte e, Tarabya'da e, Boğaziçi Gazinosu, Baltalimanı, Oba, e, Boğaziçi Gemisi, işte Antalya bilmem ne, böyle çeşitli astrolistlerle, İpek Pınar'lar, Neşe Aksoylar bilmem ne çalışıyoruz. E, işte şey Maçka'da kabare, Maçka Otel, e, o, o aralar kabare modası vardı, kabare şov. Adamla benim e, Yaman hocam sayılır gerçekten. E, çok şey öğrendim. Çok matrak, işte İzmir maceralarımız, İzmir'de Kilim Otel'de kalırdık. E, çok çapkın bir adamdı, ağzı laf yapar, İngilizce bilir. Maceracı bir adam. Bütün dünyayı dolaşmış. E, Avustralya'da yaşıyordu. E, bir, bir talihsiz bir hastalıktan bayağı da yaşadıktan sonra e, maalesef vefat etti ama son bana bir mesaj çekmiş. Osman dedi Facebook'tan, e, bu dünyada iki tane adamı çok sevdim. Biri sen, öbürü Salih Kalyon dedi. Gerisi hikaye dedi. Çok üzüldüm. Ya şaka yapma bana dedim ama ertesi gün vefat haberini aldım. Çok üzüldüm. E, Yaman abim, hoca yani gerçekten beni, ben benim de çok sevdiğim o gazino şeylerini e, ve işte böyle skeçsel şeyleri çok iyi başaran bir adamdı. Hakan Tanfer. Efendim Hakan, evet iki sevdiğim arkadaşım, biri abim biri arkadaşım. Hakan Tanfer de konservatuarı bir ara geldi. Ben onu şehir tiyatrosunda seyretmiştim. Ben seyirciydim, Hakan oyuncuydu benden çok çok önce. Ama ben babadan tiyatrocuyum. Yani ben de turnelerde büyümüşüm. Seyrettim. Hakan da kıskandım. Vay dedim be, bu oyunda nasıl oynuyor falan filan diye. Ben daha sahneye çıkmamışım çünkü. Sonra konservatuara geldim. Ben böyle bir şey yaptım.
O da bana öyle baktı falan. Ondan sonra bir şeyler oldu. Bir kanımız ısındı işte. Böyle bir insanlık, bir tuhaf bir şey yani. Şevket Avşar var bizim üçüncü arkadaş. Biz de aynı hani Yaman, Savaş, e, Müjdat gibi Şevket, Hakan, ben üçümüz. Başka bir devrin aynı tipleriyiz. Hani bir yerlerden kovuluyoruz, bir yerlere giriyoruz. Bir fırlamalıklar. Şevket beni şehir tiyatrosuna götürdü. Bir oyun var dedi Osman. Ondan sonra doğaçlama yazacaklar oyunu. Biz yani konu veriyorlar, biz oynuyoruz. Orada yazarlar var, oyunu yazıyorlar. Şimdi ben de birkaç böyle konservatuvardayım ama e, birkaç devlet tiyatrosu oyununda oynadım, çocuk oyunlarında. Orada da tülatı açık bir adamın, belki baba genetiğinden gelen bir laf söylüyor. Balonsuz, balonsuz çocuklar diye bir oyun. E, bir laf söylüyor. Hakan işte baloncu, baloncu. Ben bir espri patlatıyorum. Hakan dönüyor, o bir laf söylüyor. Ben bir laf, bir baktık salon yazarlar yerlere yatıyorlar gülmekten. Durun biraz yavaş yazamıyoruz falan demeye başladılar. Ondan sonra Hakan arada kıskanıyor ama bir de vazgeçemiyor. Ulan tam değil benim aradığım adam herhalde, kafasını öyle bir. Biz adamla kanka olduk. Osman dedi gel bizim eve gidelim bilmem ne, artık evinde tiyatro konuş. Zaten tiyatro delisi bir adam. Beni çok güzel e, motive ediyor. Sende çok iş var aslında, sana haksızlık yapıyorlar konservatuarda. Sen böyle bu işten Münir Özkul'a götürüyor. Bak diyor Cavcı, ya onun ben babasını tanıyorum diyor Münir Özkul. Cavcı benim arkadaşım zaten diyor. Ondan sonra e, Münir abinin evindeyiz, e, yerlere yatıyoruz gülmekten. Münir abi kızıyor, gülmeyin oğlum diyor bilmem ne falan. Yani onları daha önce anlattığım için e, tekrar etmeme, röpriz yapmama gerek yok. E, işte ona buna gülüyoruz, çocuğuz tabii. Bazen Münir abi bizim tarafımızda oluyor. Ya onlar çocuk gülerler diyor. Ondan sonra bazen de suratını asıyordu tabii. Ee, Münir abi de bizi zehirliyor işte o kavuk meseleleri falan. Ya oğlum kavuğu sana vereceğim falan. Biz Hakan'la dışarıda kavga ediyoruz. Oğlum kavuk benim hakkım, yok benim hakkım. <laughs> Falan diye böyle saçma sapan kavgalar. Ee, sonra aslında bu Hakan Tanfer kim biliyor musunuz? Yani Sıdıka'da oynayan Samim, onun başarıyla oynadı. Aslında kim bu adam biliyor musunuz? Emrah ya, küçük Emrah. Ta kendisi. Emrah'ın sesi adam ya. Yıllarca Hakan Tanfer'den başka kimse Emrah'ı seslendirmedi. Şimdi Emrah'a taklit yapıyorlar ya, ben yapamam, denemem de yani. Kankam olduğu halde, o ses de kulağımda olduğu halde e, aslında Hakan'ın taklidini yapıyorlar. Böyle de bir fenomen adam. E, onun özel nedenleri, kendi tercihleri. E, sahneye ve filmlere veda ettiğini söyledi ama bana çok inandırıcı gelmiyor tabii. E, İlla ki dönecektir. E, Bir altın şeyle dönecektir mutlaka. E, çok anımız var. Ha bak onu da hatırladım. E, şey Münir Özkul Almanya'dan döndü. Bir film için gitmişti. E, o ara evde yalnız kalamıyor. E, Umman Hanım'dan ayrılar. Ben Hakan'dayım, e, gidip geliyorum. Münir abi kapıyı çaldı. Ondan sonra Hakan'ın evine geldi. Hayda, elinde bavullarla falan. Adresi almış bir şekilde. Hayda, üç kişi olduk. Münir Özkul Hakan'ın evinde. Hakan tabii uçuyordu. Onun için o kadar bir sürü hediyeler getirmiş, e, parfümler. Bana da bir parfüm geldi. O parfüm sayesinde çok kız tavladım. E, ambasador mu ne? <laughs> Yani ondan sonra e, Münir abi ben dedi yalnız kalamam dedi. İşte şarkılar söylüyor, balkona oturuluyor, sofralar kuruluyor. Hakan Tanfer'in evinde. Düşünsenize, şeref misafiri Münir Özkul. E, daha ne diyeyim? İşte iki tane dostum vardı. Biri Yaman, biri Hakan. E, bugünlük de bu kadar. Her ne kadar sürçülisan ettiysek de affola. Birine rahmet, birine de selam söylüyorum.